Ekonomik kriz kapınızı çaldığında buna ne kadar hazırsınız? Kapitalist düzende krizler, durgunluklar neredeyse 4-5 yılda bir meydana gelirler. Resesyon nedir ve ondan nasıl korunabiliriz? Hatta bu durumu nasıl avantaja çevirebiliriz? Hepsini bu videoda anlattım. Ekonomik durgunluk meydana geldiğinde finansal olarak hazır olanlar için büyük fırsatlar vardır. Bu, onlara hayal bile edemeyecekleri kadar inanılmaz bir servet oluşturma şansı verir. Kendine Milyoner kanalındasınız. Finansal okuryazarlığınızı arttırmanın yollarını, başarılı insanların kafa yapılarını anlatıyorum. Her hafta yeni içeriklerle karşınızda olacağım. O yüzden abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Resesyon nedir? Genel olarak ekonomideki durgunluk birkaç aydan daha uzun süren büyük bir ekonomik faaliyet düşüşüdür. Teknik olarak iki çeyrek üst üste daralma ekonominin resesyona girdiğini gösterir. Şimdi size resesyonun mantığını anlatmak istiyorum. Yüksek enflasyonun önüne geçmek için Merkez Bankası faizleri arttırır. Faiz maliyetleri arttığında kredi çekmek zorlaşır. Şirketler kredi muslukları kapanınca yeni yatırımlar yapamaz veya mevcut işlerini büyütemez. Büyüyemeyen şirketler küçülmeye gider. Bu da doğrudan işsizliğe yansır. Piyasada hem işsizliğin hem de kredi kartı faizlerinin artmasıyla tüketim harcamaları düşer. Bu da piyasada paranın dönmemesine sebep olur. En küçük işletmeden en büyüğüne kadar bu durumdan etkilenir. Gördüğünüz gibi aslında her şey faiz oranlarının artmasıyla başlıyor. Yüksek faizle birlikte ödenemeyen krediler zaman içinde borç krizine sebep olur. Ev kredilerini ödeyemediği için banka evine el koyabilir. Bu sorunlar genellikle yüksek işsizlik, tüketici güveninin azalması, ev kayıpları, işletme iflasları gibi sonuçlar doğurur. Bu faktörler nedeniyle genellikle yatırımcılar paniğe kapılır. Güvenlerini kaybeder ve paralarını iş veya yeni yatırımlara değil, yüksek faize yatırırlar. Resesyonun kısa bile olsa etkileri yıllarca sürer. Ülkemiz de yüksek faiz dönemine giriş yaptı. Fakat dünyadan farklı olarak bizde yüksek enflasyon da var. Bu da bize aslında stagflasyonda olduğumuzu gösteriyor. Stagflasyon, resesyonla yüksek enflasyonun aynı anda olduğu durumdur ve maalesef resesyondan daha tehlikelidir. Resesyonu ve stagflasyonu öğrendikten sonra devlet politikalarının yanında bireysel olarak bunlarla nasıl başa çıkabileceğimize de bakalım. 1. Borçlarınızı ölçeklendirin. Etrafınızda sürekli olarak borçlarınızı kapatın cümleleri duyarsınız. Fakat hangi borçları? Örneğin 0.99'dan çektiğiniz bir ev krediniz varsa neden erkenden kapatasınız ki?
Veya çok düşük faizli, daha önceden çektiğiniz ihtiyaç kredileriniz varsa erken kapatmayın. Yüksek faiz dönemlerinde kapatmaya çalıştığınız parayı mevduata koymak daha akıllıcadır. Ama yüksek faizli kredileri ve kredi kartı borcunuz varsa bunları sakın geciktirmeyin. Şu anda kredi kartları faizi veya eksi hesap faiz giderleri aylık %5 seviyelerinde. Böyle borçlarınız varsa asgari tutar ödemek sizi kurtarmaz. Çünkü borç sarmalına girersiniz. 2. Kriz senaryolarına hazır olun. Ortalama olarak ekonomik durgunluk her 4 yılda bir ortaya çıkar. Yıl içinde ayrıca ederinden fazla hacimli düşüşler de meydana gelir. Ancak genellikle bir yıldan daha kısa bir sürede toparlanırlar. Yatırımlarınızın büyük bir yüzdesini kaybettiğinizde, özellikle yaşlandıkça bunları geri kazanmak neredeyse imkansız gibi görünebilir. Ancak tarihe baktığınızda ve ne beklediğinizi bildiğinizde bu olaylar çok daha kolay sindirilebilir. Piyasaların her zaman olumlu olmadığını hatırlamak, portföyünüzün bu tür durumlar için hazırlamanız ve kademeli olarak sağlam değerleri portföyünüze eklediğinizde muazzam getiriler elde edersiniz. Krizleri bu açıdan olumlu hale getirebilirsiniz. Örneğin %20'den fazla düşüş yaşamış bir piyasada ucuz kalmış kaliteli hisselerden oluşan bir sepet oluşturmaya karar verdiğinizde bu hisselerden kademeli şekilde alımlar yapın.
Wow.
Böyle bir hisseyi bulmak için işaretli videoma göz atabilirsiniz. 3. Para yönetimini iyi yapın. Her zaman kaldıracınızı teminatınızın izin verdiği kadar kullanın. Yani tüm piyasa hareketlerine dayanabilecek bir durumunuz olsun. Kredili hesap açıp işlem yapmak, hisse senedi almak, ekonomi iyi giderken, faizler düşükken kusursuz bir fikir gibi görünebilir. Ancak faizler yükseldiğinde durum bambaşka olabilir. Kullandığınız kredili hesabın faizinden daha fazla getiri elde edebileceğiniz piyasayı bulamayabilirsiniz. Bu yüzden borçlanırken kredi maliyetini çok iyi hesaplamanız ve her piyasa döngüsünü düşünmeniz önemlidir. 4. Krizi fırsata çevirin. Piyasa veya ekonomi ne kadar kötüyse kar elde etme fırsatları o kadar iyidir. Warren Buffett'ın dediği gibi diğerleri açgözlüyken korkak olun, diğerleri korkakken açgözlü olun. Varlıkları iskontolu bir fiyata satın almak için iyi pozisyonlanmış yatırımcılar, varlıklar zirvelerine geldiğinde cömertçe ödüllendirilirler. Endeksin ne zaman ayı piyasasına geçeceğini kimse bilemez. Ama o an geldiğinde buna hazır olmanız önemlidir. Aynı zamanda sağlam değerler böyle krizlerde belli olur. BIST 30 hisseleri düşüşten daha az etkilenirken yan tahtalardaki bu düşüş çok daha derin olabilir.
Krizin ne kadar süreceğini bilemeyiz. Bu yüzden yatırım yapacağımız kağıdı uzun süre elimizde tutacak şekilde seçmemiz gerekir. Peki büyük düşüşlerden sonra sizin herhangi bir stratejiniz var mı? Yorumlarda tartışalım. Bu anlattıklarım yatırım yapacak fazladan sermayeye sahip olanlar için akıllıca bir stratejidir. Tarihe bakıldığında ve ne beklemeniz gerektiğini bilerek bu tür olayları tahmin etmek daha kolaydır. Bu, kötü hazırlanmış birisiyle kıyaslandığında çok daha iyi bir pozisyonda olmanız anlamına gelir. 5. Resesyon dönemlerinde pahalı zevklerinizi en aza indirin. Herhangi bir ekonomik dönemde mali durumunuzu iyileştirmek için gelirinizin altında yaşamayı alışkanlık haline getirmeniz önemlidir. Bu, kısaca kazandığınızdan daha az harcamaktır. Geliriniz ile giderleriniz arasındaki fark, geleceğiniz için yatırım yapmak ve borç ödemek için kullanılmalıdır. Ne yazık ki birçok insan gelirlerinin artışıyla orantılı olarak sürekli harcamalarını arttırma tuzağına düşer. Maaşlarına zam geldiğinde bu para hemen yeni bir araba, daha büyük bir ev veya tatil için ayrılır. Bu tam bir kedi fare döngüsüdür. Size önemli gelen ve size mutluluk getiren şeylere para harcamakta bir sakınca yoktur. Ancak sorun gereksiz harcamaları alışkanlık haline getirmenizdedir. Anlamsız harcamalar paranızın çoğunu kaybettiğinizde veya işinizden olduğunuzda paranızın nereye gittiğini merak etmenize neden olur. Ayrıca bu tür harcamalardan kaçınarak yatırıma veya gelir getiren işinize para harcamak ileride size çok daha büyük bir haz verecektir. Beyninizin küçük dopamin oyunlarıyla sizi kandırmasına izin vermeyin. Gereksiz pahalı şeyler aldığınızda bunun mutluluğu bir kelebeğin ömrü kadar kısadır. 6. Gelir akışınızı hızlandırın. Bir milyonerin ortalama olarak 7 farklı gelir akışına sahip olduğunu biliyor muydunuz? Düzenli gelir sağlayan birden fazla kaynağa sahip olmanın belki de en büyük avantajı özellikle belirli bir gelir akışının öne çıkma olasılığıdır. Örneğin 8-5 işte çalışan bir kişi hafta içi akşamları ve hafta sonları pasif gelir yaratmak için adım atabilir. Yüksek saatlik ücretli bir iş yapabilir veya hobisini işe dönüştürebilir. Bu ek gelirle acil ödenmesi gereken yüksek faizli kredilere finansman sağlamak mümkündür. Aynı zamanda resesyon riskiyle başa çıkma konusunda daha güçlü bir konumda olmanıza yardımcı olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.